Gerçekleştirilen bu eylem e, kesinlikle Türk-Rus ilişkilerinin etkilenmesini bekleyen bir e, e, terör saldırısı olduğunu görüyoruz.
Bir yanda P K K ve DAEŞ, diğer yandaysa FETÖ. İsimleri farklı olsa da her bir terör örgütünün amacı aynı. Ülkenin gelişimine darbe vurmak. Hainlerin son planı Rusya'nın Ankara Büyükelçisi'ne yönelik suikast oldu.
Bugün itibariyle FETÖ, e, P Y D, Y P G gibi, P K K gibi e, terör örgütleri, DAEŞ gibi terör örgütleri bugün itibariyle Türkiye'nin kendi ulusal çıkarları aleyhine tek merkezden beslendiğini bizlere gösteriyor. Bu merkezde Türkiye'nin ayağa kalkmasını, çevresine bakmasını ve büyük Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin ön plana çıkmasını engellemeye çalışan merkezlerdir. Bu merkezlerin tek merkez, tek bir noktadan beslendiğini net bir şekilde görüyoruz. Bugün Rus Büyükelçisi'nin öldürenlerin FETÖ'cü olması ve diğer taraftan P K K'nın e, Kayseri'de yine e, İstanbul'da Beşiktaş'ta yapmış olduğu saldırılar, e, bunların hiçbirisi tesadüf eylemler değildir kesinlikle.
Saldırının Suriye'den bağımsız ele alınmayacağını söyleyen Selçuk Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Metin Aksoy, Batı İttifakı'na işaret etti.
Türkiye Batı İttifakı'ndan ne zaman farklı noktalara e, evrilmeye veya dış politikada farklı noktaları öncelemeye başlasa bu tür e, söz e, eylemlerle karşı karşıya kaldığını görebiliyoruz.
Metin Aksoy, Türkiye'nin Rusya ile yakınlaşmasına İran, Avrupa ülkeleri ve Amerika'nın nasıl baktığını da şu şekilde yorumladı.
İran'ın doğrudan desteklediği Haşdi Şabi milislerinin e, bir ölçüde muhalifler karşısında mevzi kaybedeceğini de görebiliyoruz. Haliyle bu tür yakınlaşmayı Türkiye-Rusya yakınlaşmasında İran da istemeyecektir. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu yakınlaşmadan veya Avrupalı e, ülkelerin de bu yakınlaşmalardan rahatsızlık duyduğunu da e, hepimiz biliyoruz. Çünkü bu yakınlaşma aynı zamanda e, Amerika Birleşik Devletleri'nde veya Avrupa Birliği'nden farklı bir şekilde Şangay İşbirliği Örgütü, e, Rusya'nın e, Rusya'ya yönelik Avrupa Birliği'nin uygulamaya çalıştığı ambargoların delinmesi e, ve Türkiye ile Türkiye'nin Rusya'nın yeniden bölgede ittifak yapan yükselen bir güç olma ihtimalini de ortadan kaldırdığını ve bu eylemlerle söyleyebiliriz ve bu yakınlaşmada hem Avrupa Birliği'nin hem Amerika Birleşik Devletleri'nde rahatsız eden bir yakınlaşmadır.
Peki Türkiye bu süreçten sonra nasıl bir politika izlemeli?
Türkiye hem Rusya ile hem de diğer bölgesindeki diğer ülkelerle doğrudan ilişki kurma kurmalıdır ve bu da zaten Türkiye'nin çıkarına olan bir adımdır. Bu nedenle Türkiye Rusya ile Suriye konusunda veya Suriye'deki sorunun çözümünde daha yakınlaşma noktasında kesinlikle geri adım atmamalı.